Wow. Güzel bir 45 dakika.
Abi inanılmaz.
Biz de son ana kadar, yani 5 saniye bile önce kalkamıyoruz maçtan. Böyle bir maçtan ve Galatasaray Liverpool karşısında 1-0 önde. Maça çok güzel başladı. Barış önce Yunus'un pasında biraz önüne doğru bir şekilde alamadığı için değerlendiremedi. Ama ikincisinde çok güzel bir çalım. Hatta iki kez darbesi var. İkincisinde düştü, penaltı. 1-0 önde. Çok keyifli bir 45 dakika oldu. Sonuç açısından özellikle. Hatta son frikikte biraz olsa çok daha güzel olacaktı. Ama bu 45 dakika için sevgili Emre'cim ne dersin?
Ben hemen çok kısa bırakayım. Ben senin söyleyeceklerini daha çok merak ediyorum. Çünkü Torreira inanılmaz oynadı. İlkay çok çok iyiydi. Maestro gibi yönetti. Okan Hoca'nın planı tam doğruydu. Maçtan önce Szoboszlai'nin sağ bek oynayacağını bildiğini söylemişti. Tam da bizim de anlattığımız gibi maç önünde Barış'a oradan bir yıkım planı hazırlamış. Sürekli oraya sarkıttılar. Torreira sarkıttı, Yunus sarkıttı. İlkay orayı çok iyi organize etti. Osimhen golünü attı. Ön taraftaki etkinliği, Singo fizik koydu. Ya her şey bana Liverpool'a bu kadar oynanır abi. Ben çok kısa bırakayım lütfen. Ben de seni dinlemek istiyorum çünkü bu konuda.
Bir kere çok keyifli bir 45 dakika. Canla başla mücadele ediyorlar ve geçişten hızlı bir şekilde iki tane pozisyon buldu Galatasaray. İkisi de çok aslına bakılırsa daha sonra iki tane geçişten buldu. İki tane ön alan baskısıyla buldu.
Hı hı.
Çok net ön alan baskısıyla buldu. Ve bunlardan işte birisi Torre düşürüldü. Bir tane Osimhen verdi. Neredeyse geçse bomboş kaleye atacak Barış.
Hı hı.
Plan işliyor. Tamamen Liverpool'a karşı oynanabilecek nasıl bir oyun varsa 45 dakika boyunca onu oynadı. Yalnız Bir de Jakobs'un dikkat çekmek gerekir. Çünkü orada hem gelip kurtaran 1-0 öne geriye düşecekken Galatasaray'ı 1-0 öne geçiren o tam o kritik noktada Jakobs'un geriye gelmesi, atletizmi gerçekten çok iyiydi.
Çizgiden çıkardı.
Çizgiden çıkardı. Torreira çok doğru noktadaki top kaptı. Aynı zamanda geçişte de çok iyi işler yaptı. Çok iyi oynadı gerçekten. Ben İlkay Torreira birlikteliği diyordum. İlk defa iki tane hızlı pas verebilecek oyuncu var orta sahadan. Bu da hızlı çıkışı sağlıyor. Yıllar boyunca hep şey anlatmaya çalıştım. Torreira'nın topu ayağından çıkarma hızının çok güzel oluşu. Premier Lig'de oynayan, yıllarca oynayan İlkay'da da bu çok fazla var. Aldı hemen Torreira'ya ve Torreira Barış da zor maçların oyuncusu her zaman, onu söylüyorum. Çok iyi iki pozisyonda iki iyi iş yaptı ve bence başta da bu arada en başta da yine Yunus'un verdiği pası da es geçmemek gerekir. Çok iyi pas verdi. Bir iki yerde yavaş kaldı. Eyvallah ama yine de iyi iş yaptı. Ben keyifli bir 45 dakika izledik. Çok zorlu bir 45 dakika önünde. Çünkü burada sıkıntı Lemina'nın sarı kart olması başlı başına sıkıntı.
Onlarda da Gravenberch gördü ama.
Gravenberch gördü kesinlikle. İkincisi oyuna sokacakları oyuncular mesela Salah, Isak vesaire gibi çok tehlikeli oyuncular var. Ama ben bu noktada tam bu ikinci gole de inanç getirilmesi gerektiğini düşünüyorum. İkinci maçtan önce de maça doğru da ben tahminimi ev sahibi en az iki gol atara vurdum. İkinci gol de gelecek, buna da inanıyorum. Çok iyi. Bazen önde baskılarda bazen onlar da bir hinlik yaptı. Boş adam çıkardılar ama iki tane net pozisyon buldu Galatasaray önde baskıdan. Bunu hep anlatmaya çalışıyorum. Eğer o düşürülme olmamış olsa, Torreira'nın daha önceki kaptığında Osimhen biraz iyi vermiş olsa net oradan da bir gol yazacaktı hanesine. Bu da iyi bir 45 dakika.
Liverpool'un A planını Liverpool'a karşı en uygulayan takımlardan biri olduk ilk 45'te abi. İyi basıyoruz, hızlı çıkıyoruz, arkaya sarkıyoruz, geçişleri kovalıyoruz, doğru şekilde oynuyoruz. Orta sahada merkezde doğru kurguları yapıyoruz. Alan boşaltıyoruz, boşalan alanlara oyuncu sokuyoruz. Bence muazzam oynadı Galatasaray.
İkinci yarıda mesela skor bir noktadan sonra skor yönetir dedim. Skor aldıktan sonra tabii ki daha fazla Liverpool topa sahip olacak. Çok daha fazla Liverpool önde buluşacak ve gerideki planı çok iyi işlemek gerekir. İkinci yarı eğer skor böyle giderse veya 2-0 olursa Leroysane iyi bir eylemci. Eğer savaşmak zorunda kalmaya devam edecekse de yine Sallai ve benzer oyuncular girip destek verecektir ama Torreira'nın çok hazır gördüm. Bakın bir şey daha güzeldi bence maçtan önce.
İnanılmaz oynadı ya.
Bunun A olur B olur. Bir 11 geldi mesela. Hemen Szoboszlai, herkes biliyorsun UEFA ekranında da Frimpong sağ bekti. Hoca neyin ne olacak o kadar konsantre ki neyin ne olacağını çoktan kavramış. Hemen ona göre de bir Maç oynuyor Galatasaray. Ben hocayı da beğendim, takımı da beğendim. İlk 45 dakika. Tabii ki şans da, yani şans değil. Bak hep şans diyoruz ya. Almamış olsaydı Jakobs'u şans diye bir şey gelmeyecekti senin kapında.
Yok canım.
Uğurcan'ın da kurtarış var burada. İlk 15 dakika sadece 20 dakika biraz Sanchez'de bir sallantı vardı. Biraz ne oldu? O da 1-2 güzel hareketten sonra toplayacak.
Topladı ama.
Umarım çok daha güzel olacak.
Abi sadece Lemina'nın pas hataları korkutuyor beni. Oyunu İlkay üzerinden devam edersek alırız gibi. Tüm takım iyi ama Torreira ve İlkay inanılmazlar.
Bak Torreira ve İlkay başka bir şey daha var. İki tane ayağından topu çok hızlı çıkaran oyuncu olduğu zaman senin geçişin de hızlanıyor. Sen bugün Barış, bak mesela diyelim ki İlkay aldı.
Hı hı.
İlkay Torreira'ya verdi. Torreira Barış'a verdi. Penaltı geldi. İlkay geriye verse, güvenlikli oynasa, ayağından biraz beklese, kaptırsa, taca çıkarsa bu akın da olmaz.
Evet. Hep dikine düşünüyor Galatasaray.
Galatasaray'da diğer hiçbir orta saha zaten Torreira gibi değildi. Torreira tekti bu konuda. İlk defa İlkay var. Maçtan önce ne dedim ben? Torreira yarın bugün olmazsa İlkay Lemina kapatır artık. Çünkü bir hızlı pasörlük, hızlı geçiş sağlayacak unsurlar var. Katılıyorum. Torreira ve İlkay iyi ama Barış da iyi.
Abi
Onun da altını çizelim yani. Osimhen de aynı şekilde.
çok iyiler ya. Hepsi şu Galatasaray'da kötü sallanan bir oyuncu yok ilk devrede.
Yeteri kadar hırpalıyor.
Herkes iki kişilik oynadı ya. Çok iyilerdi yani. Hepsi çok iyilerdi abi.
Singo'nun maçın başında bir gövde gösterisi oldu fizik olarak rakibine.
Yükseldi. Göğe yükseldi.
Evet, varsa süper chatler alalım. Çok az vaktimiz var.
Hemen okuyalım.
Çünkü bir dakikasını bile kaçıramayacağımız bir maç.
Yakışıklı borsacı nominal reisin sorusu var. Değişiklik nasıl olur sizce? Lemina sarı aldı, çıkmalı mı?
Bu gerçekten kritik bir soru. Ben ilk değişikliği muhtemelen eğer devam ederse, çünkü Lemina zaten iki kere üç kere tehlikeli hareket yaptı. Hakem geldi. Hatta ikincisinde bile sarı kart verebilirdi. Hakem uyarmayı tercih etti. O bir yorumdu.
Hı hı.
Sonrasındaki ilk faulünde de verdi zaten.
Hı hı.
Lemina yerine kim girer? Yani şu anda
Yani burada çok zor bir tercih o.
Kaan Ayhan, Berkan Kutlu.
Kaan Ayhan ya da Berkan olacak. Ya da Saray'ı alıp tamamen bir 4-1-4-1'e dönecek hoca. O da olabilir.
Ben Lemina'nın top kapıcılığı üzerine çok durdum. Gerçekten de bak haklı, pasörlüğünde sıkıntı var ama top kapıcılığı yine kendi kaptırdığı topun bile peşinden nasıl top aldığını gördük.
İyiydi.
İyi top kullanmak için öncelikle o topu kapmak gerekir. İlkay bu konuda çok abartı yeteneğe sahip değil, bu kesin. Torreira var ama orada ikinci bir oyuncuya daha ihtiyaç var. Çünkü gerçekten de çok iyi bir takım. Mesela 1-0 önde her an oyunu çevirmek için 2 dakikaya ihtiyaç yok. Liverpool'un en önemli özelliği kazanan bir takım olması. Uzun zamandır. Belki bu Palace'la biraz ilk defa tersine döndü. Umarım Şampiyonlar Ligi'nde de Galatasaray'la tersine döner. Atletico Madrid maçında da son dakika. Newcastle maçında da son dakika. Dolayısıyla konsantrasyonu hiç bırakmadan 1-1 de olsa, 2-1 geriye de düşse bu maçı puan veya puanlar alacağına inanaraktan oynamaya devam etme. Kırılgan, kırılgan bir Galatasaray ben istemiyorum. En büyük sıkıntı da bu. Frankfurt maçında bu kadar Kırılgan olması da sıkıntıydı. Liverpool 2-0'dan geriye gelip maç almış.
Tabii tabii.
Yani vermiş takım.
Abi sen oku, benim seste biraz sorun var ya.
Sevgili Ulucap, kehanetiniz tutmak üzere. Kehanet değil ya. Bu tutmuş da değil. Yani iki yarı 2-1'de kaybedebilir. Ne olacak? Ama Galatasaray bunu oynamak zorunda. Başka bir şey yok. Yani ve Galatasaray Liverpool'u da sizin belki, yani siz demiyorum Bülent Evci ama diğer arkadaşlar çoğusu çok yeni, 90 sonrası doğumlular var. Ama Galatasaray kimleri kimlere burada maça yenecek diye çıktı. Kadrosu da var, kalitesi de var, yapacağı da var. Biraz şans da yanında olursa neden olmasın? Neden olmasın yani?
Ya.
Burada benimle ilgili hele bir kehanet değil. City deplasmanda iki farklı yeneriz bir kehanettir. Deplasman çünkü, City çünkü vesaire çünkü oynuyor. Ama burada bu bir kehanet değil. Ama çok zor bir iş. Çok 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 zor bir iş yani. Kolay bir şey olduğunu hiç kimse söylemez. Hiç kimse söyleyemez. Çok zor bir maç ve tabii ki burada işimiz kolay değil. Yani geri kalan 45 dakikada kaç kilo vereceksiniz? <laughs> Kaç kilo vereceğiz? Nasıl o 45 dakikayı geçireceğiz? Ayrı bir konu ama bu heyecan için, bu iddia için, bugünler için yıllarca bekliyoruz bazen. Bazen yıllarca bekliyoruz yani. O yüzden tadını da çıkarmak istiyorum.
Hı hı.
Keyifli bir şekilde maç sonunda çok daha detaylı bir şekilde yapacağız. Aldığımız bir sürü notlar da var.
Evet.
O yüzden ikinci yarı burada sizinle çok daha güzel olacağız. Ama kritik soru şu. Lemina'yı çıkarır mısınız? Çok uzun süre Lemina ile kalmam. Bir kırmızı tehlikesi çok net var.
Bir 10-15 dakika daha dayanır gibi.
Uyarı alaraktan, yani hocanın çıkarmayacağını biliyorum şimdi, direkt bir çıkışla başlamayacak. Ama kesinlikle ve kesinlikle çok dikkat etmeli. Çok dikkat etmeli. Çünkü şeyli müdahaleleri öyle. Bir 10 kişi kalırsa işi çok zorlaşabilir Galatasaray'ın diyelim ve maça dönelim.
Tam da 6 geçiyor. 23.06 saatler.
En yakın zamanda tekrardan görüşmek üzere. Maç sonu burada tekrardan görüşeceğiz inşallah.
Maç sonu.
Çok sağ olun. Bütün her şey için görüşmek üzere diyorum.
Hoşça kalın.